Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski oyunlar oyun eski oyunları oynayacağız. Geri dönmemin şerefine bir abone olup bir like atmayı çok görmeyin. Eski oyunlardan e, ilk başta Plant versus. Zombies'ler diye düşündüm. Bu ikinci oyunu sonra birazdan biri oynayacağız. Bu e, şu öbür bir tane daha o kanala video atmaya başladım o aralar. O, onu da şuraya bir yere koyarım. Başlayalım. Hepsinden iki oyun oynayacağız. İki el. Hemen başladık. Böyle şey yaptı, dur. Bunu buraya yerleştirdik. Bayağı şey ilerliyoruz. İyi. Hemen şöyle. Bu burada benim eski hesabım bayağı iyiydi. Arkadaşlar yan kanalımda Plant versus. Zombies resimleri, ay Plant versus. Zombies videoları atıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Zaten zaten bu bu videonun altına o kanaldan yorum atacağım. Ha, şöyle. Şöyle. Şu en fazla gelen aşağı ve yukarı. Aşağı ve yukarıya yoğunlukla bir şeyler koyarsak tam iyi olacak. Şöyle. Dikenli taraflar baya baya iyi oluyor. Hemen böyle bunları gösterdik. Şöyle. Yoğunluk baskı al, baskı yapıyorlar. Şu neydi? Zombiler çok baskı uyguluyor. Özellikle şu demir kovalılar. Acayip baskı yaratıyor adama.
Hemen hadi hızlı. Evet, bu oyunumuz bu kadardı. Şimdi bundan sonraki oyunumuza geçelim. <coughs> Evet. Şimdi de Plants versus. Zombies bir. Bu oyunumuzda da o oyunun biraz eski hali. Ben bunda çatı katına geçtim. Ee, zaten bu ben Plants versus. Zombies oyunlarını seven biriyim. Plants versus. Zombies oyunlarını bayağı seven biriyim zaten. Hemen bunu alalım. Bunu alalım. Ee, bundan bundan mayın alalım. Ceviz alalım. Bu kadar. Bundan da başlayamıyoruz ya, o kötü oluyor. Cevizi aldık. Biber alalım. Kiraz alalım. Hemen böyle hızlıca başladık. Bir sıra çiçeği yapmayı düşünüyorum zaten. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. İki dakika işim çıktı, ona gittim geldim. Çok para harcamamak için direkt şuraya bir tane mayın bırakalım. Hemen. Kulaklığımı çıkarttım, bir şey yaptım. Lahanamız adamı hemen hasar vermeye başladı. Ben bu lahanayı falan çok tatlı buluyorum. İki sıra lahana yapacağım. Bir sıra ceviz yapacağım.
Ee, şöyle hemen bir sıra lahanamızı dizdik. Şimdi zombilerin dalgaları gelince artık e, iki sıra lahananın böyle ortalarına falan geçmiş olabiliriz. Olacağız sanırım. Evet. Bu zombiyi de öldürdük. Şimdi böyle böyle buraya yapalım. Evet. Daha dalga gelmeden direkt ikinci satırı da bitirmek üzereyiz. Dil çıkaran zombi. Hmm. Olamaz. Şu, şu, şu taraflara koymayı düşünüyorum. Evet. Mecbur cevizi oradan almak zorunda kaldım. Evet. Zaten bayağı bir işe yarıyor biber, kiraz filan. Hızlandırma sürem de zaten olmuyor. Biraz hızlı da olsa, olsa. Şu ceviz de çok yavaş doluyor.
Evet, bayağı iyi ilerliyoruz. Ceviz dolana kadar orada mayın beklesin. Zombiler de çok yavaş ya. Hızlı artık, hızlı biraz. Ya şu kovalılardan falan hep nefret ediyorum. Hızlı ye biraz sen de. Yiyeceksen hızlı ye. Evet, yine boşa patlamadı. Ne ol? Aa, ne oluyor oğlum? Hemen. Biber patlatmak zorunda kaldım. <coughs> Hayır ya. <clears throat> Evet, tamam. Bu karakterimizi de aldık. Öbür oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz My Singing Monsters. Ben bu oyunu eskiden çok oynardım ama eski hesabıma bağlanamadım. Eski hesabım çok iyiydi. Bayağı ilerideydim ama ıı, bu sefer bir şeyler oldu. Sonra da eski hesabım gitti. <clears throat> Yeniden yükledim ve biraz geliştim ama sadece biraz. Ama şöyle. Ama şöyle. Şuralarda posta gelmiş. Sanırım kostüm olabilir diyor. Besleyelim hemen. Evet. Bununla oradaki o kullanılmamış bitki çıkabilir mi acaba? Ürettim. Sana farklı, evet farklı bir şey çıktı. Ee, şöyle hemen buraya girelim. Ee, burada da arkadaşlar bura, bu biraz kısa oldu. Ama zaten kısa olması zaten pek de kısa yapmayacağım. Bundan sonrakileri. Şöyle şey yapıyordum arkadaşlar ben. Böyle biraz çıkıyordum. Evet. Arkadaşlar yeni karakter de aldık.
Bunları ben hep arkadaş sanıyordum küçükken. Suratına bak. Hayır. Ya tam da en iyi yerde indirime giriyor bu tar tavkerler ya. <coughs> Bu bu kadardı. Bundan sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bundan sonraki oyun dediğim Castle Crash bayağı unutuldu. Bayağı hiç kimse şu anda oynamıyor olabilir. Bu oyunu biraz şey yapalım. Hatırlatalım. Hatırlasınlar artık bu oyunu. Biraz bu oyuna da artık ün getirmeye başlayalım yeniden. Çünkü bu, bu oyun eskiden acayip ünlüydü. Hemen bir yer girelim. Ee, <clears throat> İnşallah destem iyidir. Sevdiğim destelerdendir. Hayır. En düş kötü desteden almışım arkadaşlar. En kötü deste. Yenilebiliriz yani. Hemen şöyle bir tane. Arkadaşlar bu karakterler daha hiç. Bu karakterler bayağı hiç yani. Bazılarını kullanıyorum ama bundan bayağı iyileri var. Çok iyileri var hem de. Ya bir tane büyücüyü alamadınız ya. Hemen infaz koyalım. Çok kötü. Ortayı savunmamız lazım.
Bu attıklarının hepsi bende var ama yanlış desteğiyle oynadığım için arkadaşlar yenildik ama <clears throat> bu destem benim destem değil. Benim destem bu. Evet bu. Benim destem bu arkadaşlar. Benim destem hiç ona benzemiyor. Benim destem böyle yani. Bir de bu desteğiyle bir yer oynayalım. Bundan sonraki oyunun ipucusunu vereyim. Köpek balığı. Çoğunuzun aklına gelmiştir kesin. Hayır ya. Mana düşürücü. Kesin böyle çoklu koyacağım yere meteor atacak olabilir. Hayır ya. Arkadaşlar çok ses bayağı değişik geldi. Hemen şöyle alttan doğru gidelim. Nereden bildi adam? Bir tane vurması, vursun büyücü bari. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet. Yanlış desteden dolayı kaybettim. Ay evet, zafer sandığı açacağım. Hiçbir bok çıkmadı. Bundan sonraki oyunumuza G. Dur. Bundan sonraki oyunumuza geçmeyelim. Daha dur, şu sandıkları harcayacağım elmasımı. Bayağı fazla paramız gitti, elmasımız gitti. Ama şu şu süper sandık için değer. Evet, şimdiki bundan sonraki oyunumuza geçelim. Ve evet, bundan sonraki oyunumuza geçtik. Hunger Shark'tı. Siz söylediğim gibi.
Köpek balığıyla ilgili. Oo, bu bayağı güçlü bir şey. Bende bu var. Bu yok. Bu da yok. Bir el bununla girelim. Hmm, hızlıca. Ben hep buralardan giderdim. Evet, yiyelim. Aa, hayır, hayır. Sakın. İblis köpek balığı yeni eklenmiş gibi bir şey arkadaşlar. Ee, bayağı sevdiğim bir yer burası. Yengeçle yüzleşeceğiz arkadaşlar bir de. Bir yukarıya bir çıkalım. Buradan da yürüyebiliyoruz yalnız. Bu bazı köpek balıklarında oluyor. İblis köpek balıklarında var mıdır bilmiyorum. Çünkü iblis köpek balığım yok. Şöyle inelim. Hemen şöyle. Altın ayıcım. Hızlıca şöyle git. Evet, bayağı iyi gittik. Şekil yaptık.
Bu ne? Bayağı iyi gidiyoruz. Ne oluyor? Kontrol gitti. Kontrol gitti. Ha. Evet. Biraz gezintiye çıkalım. Şöyle. Şöyle hemen bayağı O netti goçari goçari te oynuyor. Evet, seviye atladık. Kır şurayı. Neti goçari. Arkadaşlar bundan sonraki oyunumuz son oyun olacak. Ondan da bir el oynayacağız. Ondan ipucu vereyim mi? Çöp adam. Herkes bildi zaten. Ama bilemeyenler varsa da artık onların suçudur. Of of of.
Bu ne? Resmen yarım saatlik bir video oldu. Arkadaşlar bence bu el yetti biraz. Bundan sonraki oyunumuza geçeceğiz. Bir bakalım yeni balık alabiliyor muyuz diye. O bayağı pahalı, almam. Çok pahalı. Hemen şöyle bakalım bir. Yok ya, alınmaz. Yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Alan dur, bundan sonra bir tane daha oyunumuz vardı. Ya da arkadaşlar o son oyunu ismini söyleyeceğim ama oynamayacağım. Ee, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, son oyunumuz Stick War Legends'tı. Oynayamadım. Sürem yetmedi. Zaten şarjım lazım. Şimdi şarja takacağım. Görüşürüz.